Arkadaşlar merhaba. 12 Mayıs 2022 saat 19.45 civarı. Bugün sizlere bir kriptolar hakkında kısa bir video analiz hazırlamaya çalışacağım. Son geçmişteki yaptığım video analizi izlediyseniz eğer o gün için kripto varlıklarda tehlikeli bir bölgede sınırda olduğumuzu belirtmiştim. Bitcoin'deki oluşan formasyonun satış yönlü olduğunu ve 4 Mayıs gecesi açıklanan faiz arttırımının da piyasalar tarafında fiyatlanmış olması ve o gece itibariyle de gelen yükselişin kısıtlı olması sebebiyle o anki bulunduğumuz bölgelerden, yani Cuma günü için yapmıştım galiba ben o video ve Cuma günün akşamından itibaren hafta sonunda bir iki gün içerisinde kısa da bir toparlama potansiyeli olabilir diye sizlere bildirmiştim. Ve o gün için baktığımızda hemen şöyle bir sizlere hatırlatayım. Şurada 4 saatlik zaman diliminde bir hacimli kırılmadan sonra satıcıların kuvvetle devreye girdiğini, alt bölgelere doğru fiyatın götürme potansiyelinin yüksek olduğunu, ancak hafta sonu sebebi olması itibariyle de buradaki satıcıların biraz güç kaybedebileceğini ve elinde kripto varlıklardan eğer bulunduran varsa, pozisyonunu taşıyan varsa bu geri çekilme esnasında şu bölgeyi yapabilecek bir pullback esnasında elden çıkarmalarının gayet makul, mantıklı olabileceğini belirtmiştim. Ve tabii şu an gördüğümüz, geldiğimiz seviye itibariyle de 37'lerden gelen bu sert satıcılı dalganın 25.000 seviyelerine doğru geldiğini ve burada bir fitil attıktan sonra Bitcoin'de kısmi bir toparlanmaya doğru gittiğini görebiliyoruz. Şimdi burada iki durum var. Tabii Çin tarafındaki gelen açıklama da burada önemli ve zamanlaması da biraz açıkçası şüphe uyandırıyor. Biliyorsunuz kriptolara karşı Çin tarafında bariz bir savaş başlatılmıştı ve oradaki özellikle madencilerin birçok konuda mağdur olmasıyla birlikte Çin'in bu konular hakkında artık uzun bir süre yatırımcılara yönelik pek iyi bir tavır sergilenmeyeceği bekleniyordu. Ama bugün Çin tarafındaki gelen haberle birlikte işte kripto varlıkların da finansal bir varlık olarak görülebileceği, sayılabileceği gibi haberle birlikte bu bölge gördüğünüz gibi kuvvetli bir pin bar attıktan sonra özellikle şimdi şu 28.000 seviyesine bakarsak arkadaşlar burada satıcıları bir patlatma faaliyetine yönelik bir operasyon yapıldı ve buradan itibaren Bitcoin'in toparlanma potansiyeli görünüyor arkadaşlar. Tabi burada yine trendin satıcı yönüyle hareket ediyor olması ve gelen bu kuvvetli trendin hala alt yöne doğru ilerliyor olması bizim için önemli bir unsur. Burada 25.000 seviyesinin altına bırakılacak bir stop loss, zarar kes ile birlikte kriptolarda tepkilere yönelik işlemler alınabilir. Şimdi şöyle bir büyütelim grafiğimizi.
Gündelik grafikte takibi yapıyoruz. Bugün itibariyle eğer yarın da bir ikinci bir mum oluşacak olursa şu seviyelerden itibaren şuna benzer bir durum oluşacak olursa bizim için oldukça iyi bir haber diyebiliriz. Kısa bir süreliğine kriptolara bir nefes aldırabilecek bir hareket olarak bu yorumlanabilir. Tabii bunun devamında önümüzdeki günlerde nereye gelmesi beklenebilir? Şurada 37.000 seviyesi 4 aşık zaman diliminde de göreceğiniz gibi önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu bölgenin bu gece itibariyle üst bölgelere doğru 30.000 seviyesinin üzerindeki bir kapanış gelmesiyle birlikte ben 37.000 seviyesinin artık test edilmesini bekliyor olacağım. Tabii bununla birlikte altcoin'lerde özellikle ciddi bir kan kaybı oluşmuştu ve oradaki oluşan formasyonlar ve oluşumlar itibariyle de hep satıcı işlemlerine yönelik olduğunu, satıcı kesimin biraz daha kuvvetli olduğunu ve oldukça önemli destek seviyelerinde olduğumuzu ve bu destek seviyelerinden itibaren fiyatın kuvvetli bir şekilde yukarı doğru sıçramadığı için satıcıların burada kuvvetli olabilme ihtimalini ve fiyatı bastırma olaylarından bahsetmiştim. 6 Mayıs tarihindeki video analizimde dilerseniz o tarihe de bir göz atabilirsiniz. Ve o tarihte gelen bu satıcılar kriptolar tarafında da altcoin'lerde özellikle ciddi bir satış getirdi. O tarihe baktığımızda Ripple tarafında önemli bir destek bölgesindeydik ve yine burada da tabii önemli oluşan bir alçalan üçgen formasyonumuz vardı. Normal şartlarda bu formasyonun üst bölgeye doğru kırılımının olması beklenir. Ama tabii ki burada gelen olumsuz negatif haberlerle birlikte bu taraftaki kırılım oldu ve sizlere o gün itibariyle belirtmiş olduğum alt bölgelere doğru, desteklere doğru X Ripple'ın fiyatlandığını görebiliyoruz. Onu da yine gündelik grafikte daha net bir şekilde göreceğiz sizlerle. <clears throat> Burada özellikle 40 bin seviyesinin kabaca önemli olduğunu söylemiştim. 40 bin seviyesinin biraz daha altında 34 bin seviyelerine doğru bir iğne attıktan sonra o da şu an 39 bin seviyelerinde fiyatlanmasını sürdürüyor. Tabii burada Bitcoin'in 30 bin üzerindeki tutunmayı, fiyatlamayı başarabilirse bu gece itibariyle altcoin'ler tarafında Ripple'da da 40 bin, özür diliyorum. Hemen şöyle bir 55 sent seviyelerine doğru bir toparlanmanın gelme potansiyeli mevcut. Ethereum tarafı oldukça bir durum içerisindeydi. O gün tarihiyle sizlere şu kanaldan bahsetmiştim. Bir kanal içerisinde fiyatlanmanın sürdürüldüğünü ve Ethereum tarafında 2480 tepki bölgesinin olabilme ihtimalinden bahsetmiştim. Tabii şuradaki oluşumu görüyorsunuz arkadaşlar. Bir temastan sonra fiyat bir konsolidasyon sürecine girdi. 2500 seviyelerinden 1900 seviyelerine denilebilecek, yok denilebilecek bir tepki gösterdi ve burada ufak bir konsolidasyondan sonra fiyatlanma yeniden alt bölgeye doğru geldi. Ve burada da orta uzun vadede önemli olan bir seviye vardı. 1600 dolar destek seviyesine doğru bir temas gerçekleştirdikten sonra Ethereum'un da toparlanma içerisine girdiğini görebiliyoruz. Özellikle grafiklere baktığımızda gün içerisinde önemli destek seviyelerinin biraz kısmı bir ihlalden sonra toparlanma çabası içerisine girdiğini görebiliyoruz. Şu an alıcıların devreye girdiğini de bu bağlamda yatırım tavsiyesi olmadan söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve o gün tarihiyle sol tarafında yine bir analiz yapmıştım Solana'da. Onda da 78 yani 80 seviyesinin kırılımından sonra alt bölgede beklenecek 60 dolar seviyesi. Bu bölgenin hemen bir altında 24 dolar seviyesi vardı. Bu şu an olarak tam temasını gerçekleştirmedi. Düşüşler belki biraz daha gelebilir ya da toparlanma burada kendini kısmi de gösterebilir. Burada yine önemli olan şu mumdan sonra şu 4 H'lık zaman dilimindeki mumlar önemli. Bunun altında bir kapanış gelmediği sürece sol tarafında da yine 57-58 dolar seviyesine doğru bir toparlanma beklenebilir. Tabii günün en önemli piyasayı kaosa sürükleyen bir diğer kripto varlık Luna tarafında vardı. Neredeyse yok denilebilecek bir seviyeye geldi ve neredeyse piyasadan silinebilecek bir seviyede olduğunu görebiliyoruz. Bunun da ciddi bir değer kaybettiğini görebiliyoruz ve 5 dakikalık zaman diliminde ben şu an bakıyorum. Bir dip yapma aşamasında bu bölgelerden itibaren yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum ve tabii ki burada ciddi bir zarar potansiyel riski de mevcut arkadaşlar. Bu bağlamda özellikle cüzi miktarlarla girip tabii ki 1'e 20, 1'e 30 kaldırma potansiyelinin olduğunu burada açıkça söyleyebilirim. Tabii ki aynı şekilde de ciddi bir zararın yapılması söz konusu burada. Ama şuradaki 5 dakikalık bir zaman diliminde artık ufaktan bir toparlanma sürecine doğru yavaştan evriliyor. Tabii bu toparlanma maliyet manasında demek istediğim kısmi bir 25-30 seviyeleri diyebileceğim seviyeleri görebilir. Bunun hemen akabinde yine 1 dolar direncine doğru ilerlemek isteyebilir. Şu an için baktığımızda burada 0.13 sent seviyesinden itibaren fiyatlanmakta ve buradaki zarar durduğu da 0.032 sent diyebileceğim bir seviyede fiyatlanmasını sürdürmekte. Şu an kısmi olarak bu tarafta bir işlem açtım. Oldukça cüzi bir miktarda. Tabii dediğim gibi Bitcoin tarafındaki bir toparlanma bu tarafta daha güzel fırsatlara imkan verebilir. Cüzi yatırdığım bir miktarında çarpı 20 çarpı 30'la gelmesini bekleyebilirim. Biraz uçuk bir durum ama baktığımız zaman kar zarar durumunda alınabilecek risklerden birisi arkadaşlar. Arkadaşlar kriptolarla ilgili bugünlük bu kadar. Süreyi fazla uzatmak istemiyorum. Tabii ki yine aklınıza takılan bir soru ve analizini istediğiniz bir varlık varsa bunu yorumlarda belirttiğiniz takdirde sizlere analizini yine sunmaya çalışırım. Dilerseniz Twitter adresimden de beni takibe alabilirsiniz. Twitter tarafında Fikret Terzi 8 yazdığınızda profilim direkt sizlere çıkacaktır. Burada özellikle FX tarafında da fırsat işlemler olduğunda sizlere bu bölgede resimlerini, içeriklerini paylaşmaya çalışıyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.